Getirmeye çalışıyoruz. Sesimiz olmak istiyoruz.
Milliyetçi Hareket Partisi Alanya İlçe Başkanı Mustafa Türkdoğan, İl Başkan Yardımcımız Mustafa Kemal Çörekçi, Konaklı Mahalle Başkanımız Ali Yüksel, KEYDER Başkanı Hilmi Uyar ve Yönetim Kurulu üyelerimizle birlikte Konaklı esnafını ziyaret etti. Milliyetçi Hareket Partisi heyeti koronavirüs salgını sebebiyle maddi manevi sıkıntı yaşayan esnafların talep ve önerilerini dinledi.
Teşekkür ederim. Sağ olun. Dinlememiz yeterli. Zaten sorunları da biliyorsunuz. Bir şey anlatmaya gerek yok.
Dünyayı etkileyen bir salgın.
Türkdoğan ziyaretle ilgili koronavirüs salgını nedeniyle zor günler geçiren Konaklı mahallemizde turizm esnaflarımızı ziyaret ederek sorunlarını yerinde dinledik. MHP olarak dün olduğu gibi bugün de hakkın yolunda milletin yanında olmaya devam ediyoruz. Turizm esnaflarımızın geçirmiş olduğu bu zor günlerde sesleri olmaya devam edeceğiz dedi.
Biz Alanya'daki turizm esnafımızın, turizm çalışanımızın, otel çalışanından, bel boyundan, komisine, garsonuna kadar turizm sektöründen ekmek yiyen herkesin sesi olmaya devam edeceğiz. Milliyetçi Hareket Partisi İlçe Teşkilatı olarak gündeme de getiriyoruz, getireceğiz.
Şüphemiz yok zaten. O yüzden buraya.
Onun için de Konaklı'daki esnaflarımızı da bugün İl Başkan Yardımcımız, Mahalle Başkanımız, yönetim kurulu üyelerimiz, gene Konaklı Esnafların Yardımlaşma Derneği Başkanımızla beraber ziyaret ediyoruz.
Sesi gelmiş olsa biz buraya gelmeyiz.
Var mı bizlerden bunun dışında bir isteğiniz? Allah'a emanet olun.
Canınızın sağlığı.
Sağ olun.
Sadece bizim sesimiz olun.
Sağ olun.
İstediğimiz bu.
Allah razı olsun. Sesimiz olmaya devam edeceğiz.
Bir tek MHP'den ses çıkıyor. Bunun da devamını istiyoruz.
Allah'ın izniyle hiç merak etmeyin.
Özellikle bunun da devamını istiyoruz.
Allah'ın izniyle inşallah. İnşallah beraberiz.
İnşallah, inşallah.
Saygılar sunuyorum. Allah'a emanet ediyoruz.
Sağ olun.
Sağ olun.
Sağ olun.